Ben Wuppertal'de hastanede profesörle görüşerek ameliyata girdim. Profesör beni kendisi göz altında küçük bir hata var, onu düzeltecek. Kendisi yapacağını ameliyata söyledi. Ameliyata girdim. İlk ameliyatı bilmiyorum kendisi mi yaptı. Sonra çıktım. İkinci ameliyatta düzeleceğini söyledi. Tekrar 2 ay sonra ikinci ameliyata girdim. İkinci ameliyatta da çıkınca yüzümün korkunç şekilde sağ tarafın bozulduğunu hissettim. Yüzüm aşağı düşmüştü. Dağılmıştı yüzüm. Sağ solu kesilmişti yüzümün. Kenarları, altı, üstü, sağ solu. Böyle konuşmamıştı. Bu kadar kesik olmayacaktı yüzümde. Fakat her tarafı kesilmiş. Şakak komple aşağı inmiş. Gözüm de açılıp kapanmıyor. Daha baygınım, ameliyathanenin önünde yarı baygınım. Hissettim bu durumu. Profesörün beni görmesini rica ettim. Acaba karambole mi geldim diye. Rica ediyorum ameliyathanenin önünde. Öğrenci çıkıyor ameliyathanenin önü içinden. Bana diyor ki seni ben ameliyat ettim. Profesör etmedi. Ameliyatta güzel oldu. Şimdi git. Tekrar rica ediyorum. Profesörüm ve uzman doktorun beni görmesini rica ediyorum. Bu ameliyat doğru mu değil mi diye. Bu ısrarlarıma rağmen öğrenci gitmemi söylüyor. Gitmiyorum. Tekrar ısrar ediyorum. Bu sefer profesörü arıyor. Profesör gelip öğrencisinin yapmış olduğu ameliyata bakma tenezzülünde bulunmuyor. Öğrenciyi başka türlü yönlendiriyor. Öğrenci polisleri çağırıyor. Polisler geliyor beni yer misin yemez misin yer misin? Kan revan içinde kalıyorum. Kapıları kapatıyorlar. Salonu boşaltıyorlar. Kapıları kapatıyorlar. Ben ameliyatlıyım, dikişliyim. Dikişler patlayana kadar salonda beni dövüyorlar. Ondan sonra kelepçelere takıyorlar beni. Sürükleyerek götürüyorlar beni kelepçelerden. Hastaneye gidiyorum, karakola gidiyorum. Karakolda baskı devam ediyor. Hücrede yerlere bağlanıyorum, sağa sola bağlanıyorum. Biraz sonra gelip bana diyorlar ki ellerim kelepçeli karakolun içinde duvarlara bağlıyım ama yerde yatıyorum. Sen hiçbir şey yapmadın. Polisler diyor bana. Karakolda durmanı gerektirecek bir şey yok. Hiçbir şey yapmadın. Taksi çağıracağız. Taksiye binip eve gideceksin. Bu mesele de kapanacak.
Fakat benim taksiyle eve gidemeyecek durumda olduğumu görüyorlar. Durumum çok ağır. Kan kusuyorum. Midem bulanıyor. Başım dönüyor. Ölüyorum yani. Biraz sonra gidip görüşüyorlar. Tekrar biraz sonra geliyorlar. Kapıyı açıyorlar. Yani ölmek üzereyim. Durumum kötü. Ambulansla beni hastaneye yetiştiriyorlar. Başka bir hastaneye. Gittiğim hastanede başhekim sandığım doktor arabanın içine giriyor. Ambulans arabası. Ellerim hala kelepçeli. Ne oldu diyor, anlatıyorum. Sağıma soluma vücuduma bakıyor ve çıkıyor arabanın içinden polislere diyor ki bir hasta insana, ameliyatlı insana bu kadar vurulur mu? Niye vurup vurup buraya getiriyorsunuz? Bir değil, iki değil, üç değil, beş değil, dört değil. Başka hastane yok mu? Niye vurup vurup buraya getiriyorsunuz diyor. Polisler bir yerleri arıyorlar. Aradıkları yerler hastane ile beraber telefon terörü yaşıyor. Sonra hastane beni almak zorunda kalıyor. Alıyor. Aldıktan sonra hastanenin çekmiş olduğu resim bu. Vücudumun ön tarafı, arka tarafı böyle. Ön tarafı. Bakınız burası, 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 burası. Koltuk altımda dahil olmak üzere vurulmuş hep. Önde dirseklerim, ayaklarım, karnım, suratım her tarafıma vurulmuş. Burnuma vurulmuş, dikişler patlamış. Ondan sonra beni resimledi, savcı geldi hastaneye. Savcılık dedi ki, Alman savcısı, görevliler görevini suistimal etmiştir. Görevlerini polisler kötüye kullanmıştır diye kayıta geçti. Savcılık. Bilmiyorum geçince ne oluyor, ne olacak? İleride ne şekle dönecek iş bilmiyorum yani. Bu polis, hastane doktoru ne dedi bana orada polislere karşı? Bir değil, iki değil, üç değil, vurup vurup niye buraya getiriyorsunuz? Değil mi? Demek ki vurup vurup insanlar hastaneye götürülüyorsa. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.